Yine A Y T V D'den güzel bir soru. Ee, yine beğendiğim bir soru. Herhangi bir noktasındaki teğetin eğimi o noktasının apsisi ve ordinatının çarpımına eşit olan fonksiyonlara kurallı fonksiyon denir. Şimdi şunu hemen bir okuyup geçmeyeyim. Şuraya bir analizleyelim. Herhangi bir noktasındaki teğetin eğimi ne demek? O noktadaki türevi demek. F türev e, x olsun. X bu arada değişken. Buraya a bile yazabilirsin. E, eşittir. O noktanın apsisi ve ordinatı çarpımına eşit. Yani apsisi ne buranın? X. Ordinatı ne buranın? Y. Yani verdiğin değer. Buraya fx diye yazabilirsin. Sonuçta verdiğin değerin görüntüsü burası, değil mi? Ordinatı bu. Tamam. Şimdi bizden f'in ikinci türevini istiyor. F'in ikinci türevinde hiç bizi uğraştırmadan şurada bir yapalım. Ee, ilk önce şunu çarpım türevinde ne yapıyorduk? İlk önce birincinin türevini <coughs> ee, birincisini aynen yazalım. İkincisinin türevini alalım. Artı diyelim. Ee, birincisinin türevini alalım. İkincisini aynen kalsın. Şu bir yazmayayım. Farklı bir şey algılayacağız. F x. Tamamdır. Bu da ikinci türevi olmuş oldu. Şimdi bizden f'in ikinci türevinde bir biri istiyor. bir çarpı f. Şu birleri ben neden yazıyorum ya? F türev bir artı f bir. F türev ikide üçü istiyor bir de. üç çarpı f türev üç artı f üç. Tamam mıdır? Tamam. Ee, bir de neyi bulacağız? f birin dört olduğunu biliyoruz. f biri dört olarak biliyoruz. f üçü de iki olarak biliyoruz. Tüm yorumlarımız bunlardı. Ee, aslında basit yorumlar ama gerçekten iyi yorumlar. Şimdi f üçü biliyoruz zaten iki. F türev üç ne? Şurada yerine yazman lazım o zaman. Şurası ne yaptı? F üç yaptı. Direkt şeyden hesaplayalım kafamızdan. F üç neydi? iki. Şurada da e, üç ile çarptın çünkü üç veriyorsun. üç kere ikiden ne oldu? altı oldu şurası da. altı artı ikiden f türev üç ne oldu? F'in ikinci türevi. Şurası sekiz oldu. Ee, F şeyde bunu bulacağız. F bir zaten dört. Şuraya bir verdiğimizde ne oluyor? bir çarpı F bir. O da ne oluyor? dört oldu şurası. Bir şey kaçırdık mı biz? Bakalım. X'in x çarpı f türev x. F'in ikinci türevine üç bir bir dediğimde f bir eşittir dört.
bir çarpı f türev bir artı f bir. F bir zaten dört. F türev bir koydum zaten yine. bir çarpı f türev bir. F türev bir e, neydi? F türev biri şuraya koydum yerine. F türev bir bir çarpı f bir oluyor. F bir de zaten dörttü. Şuraya dört koydum yerine. F türev bir şurası sekiz geldi. Bir yerde hata yaptım galiba. Şu bunda hata yok. Daha demin kontrol ettim. Herhalde şu üçte hata yaptım. Bir daha kontrol edeceğim. Şurada şunu yazdık. He, şurada ne yapmışım? Şuraya üç üç ile çarpmayı unutmuşum ya şunu. altı çarpı üç on sekiz. on sekiz artı ikiden şurası yirmi geliyor. E, cevapta ne gelmiş oluyor? yirmi sekiz gelmiş oluyor. Ee, şu üçü bir daha göstereyim mi? Şu zaten f'in ikinci türevinde şeyini baştan yazmıştım ben. X eşittir. E, üç koyduk yerine üç çarpı f türev x artı f üç. F üçün biz e, iki olduğunu biliyoruz. F türev üçü de şuradan bulduk bu sefer. Şuraya geldim hemen. F türev üç üç çarpı f üç oldu. üç kere ikiden altı geldi şurası. Şurası altı. Burada direkt altı ile iki toplamışım ama şunun başında üç ile çarpmayı unutmuyorduk tabii. X ile çarpıyorduk ya başlangıçta. on sekiz artı ikiden de yirmi geldi. Toplamda ne geldi? yirmi sekiz.